Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda parçaal fonksiyonunu anlatacağım. A bir hücremize bugün hava çok güzel yazıyorum. C iki hücremize de bu A bir hücresinde yazılı olan cümleden belli bir parçayı alacağım. Bunun için fonksiyonun bana başlangıç sayısı, kaç karakter alınacağı şeklinde sorular soracak. Parçaal diyorum. F X fonksiyonuma basıyorum. Metinimi soruyor. Metinim budur. Başlangıç sayım. Buradan sadece hava kelimesini alacağım varsayarsam başlangıç sayım yedi ve sadece dört karakterlik hava kelimesini alacağım. Sonuç burada da göründüğü gibi hava şeklinde gelecek. Tekrar anlatıyorum. Belirli bir hücrede yazılı olan değerin, metin sayı fark etmez mi bu arada? Tarih hiç önemli değil. Değerin belli bir bölümünü başka bir hücreye alabilmek için parçaal fonksiyonu kullanıyorum. Parçaal fonksiyonunda birinci koşula hangi hücreyi kullanacaksam onu seçiyorum. İkinci koşula hangi karakterden başlayacağını belirtiyorum. Üçüncü koşula da kaç karakterlik ifade değer alacağımı belirtiyorum ve sonuç bana F X penceresinde de göründüğü gibi geliyor.